Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugünkü arabamız Focus 2015 model. Gizli özelliklerini ve 115 PS'e çıkardık aracımızı. Arkadaşlar anahtarı alabilir miyim abi? Alarmını aktif ettik arkadaşlar. Giderken kapıların kilitlenmesi, ani frende dörtlü, 115 beygire çıkardık. Başka söylemediğim, ani frende dörtlü, camların inip kalkma süresini azalttık. Bu işlemleri yaptırmak isteyen arkadaşlar telefon numaramızdan bize ulaşabilir. Senin görüşlerini de alayım abi. Nasıl gidiyor?
Ya mükemmel. Yani kavraması falan mükemmel. Yani zaten 95'te falan kalkışlarda falan böyle bir durağan hareket yapıyordu. Şimdi kalkışlarda falan da mükemmel yani. Yani ben zaten şeyini çok beğendim yani. 195'ten 115'e gerçekten olur mu diye düşünüyordum. Gerçekten oldu.
Arkadaşlar abimi duydunuz. İşlemleri yaptırmak isteyen arkadaşlar telefon numarasından bana ulaşabilir. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.